Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda oyuna gelecek olan füzyon kahramanını inceleyeceğiz. Ne zaman gelecek onu konuşacağız ve biraz yorum yapacağız arkadaşlar. Biliyorum sizler de çok meraklısınız benim gibi bu şekilde füzyona gelecek yeni kahramanın özelliklerini merak ediyorsunuz. O yüzden hızlı bir şekilde paylaşmak istedim sizlere bu videoyu. Şimdi arkadaşlar kahramanımız güzel bir kahraman, efsanevi bir kahraman olacak. Ben cücelerden diyordum ama o gün açıklama yaptıklarında, yani o gün duyuru yaptıklarında toplamda bir tane efsanevi kahraman, iki tane de epik kahraman geleceğini söylemişlerdi cücelerden. Ve bundan dolayı da ben demiştim ki parça çağrıdan gelecek bu muhtemelen. Ama yanıldım arkadaşlar. Daha doğrusu onlar eksik bilgi verdiği için ben yanıldım. Ama oyuna 5 tane efsanevi kahraman, 8 tane galiba öyle hatırlıyorum. 8 veya 9 tane epik kahraman gelecek. 4 tane de nadir kahraman gelecek Cuma günü oyuna hepsi. Ama bir tanesi işlerinden füzyona konacak. Bu füzyona konan kahramanımızın ismi de Astralon arkadaşlar. Güzel bir kahraman. Ben Türkçe'ye çevirdirdim. Sağ olsun Discord'da bazı arkadaşlarımız bana bu konuda yardımcı oluyor. İngilizce bilmiyorum maalesef. O yüzden onların yardımıyla çevirisini yaptırdıktan sonra sizlerle birlikte videosunu burada hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bu kahramanı incelemeden önce kahraman kutsal düzene gelecek. Ve şunu da ilave ediyorum. Haftaya cuma günü bu füzyon başlayacak arkadaşlar. Haftaya cuma günü füzyonun ilk günü olacak. Yani şu an 6 gün sonra füzyonumuz başlayacak. Güzel bir kahramanla başlayacağız. Bu kahraman kutsal düzene gelecek. Mavi renkli büyü türü bir kahraman ve efsanevi bir kahraman demiştik. İsmi de Astralon olacak. Ben telefonumdan özelliklerini okuyacağım. Yine ekranda da veririm İngilizce olarak. Sizler de okuyabilirsiniz. Şimdi bu kahramanın birinci becerisi bir düşmana iki defa saldırır. %30 ihtimalle iki tur boyunca %60'lık defans azaltma etkisi uygular diyor arkadaşlar. Ve Kantis Lix diye yeni bir efsanevi kahraman daha gelecek oyuna ve bu efsane, daha doğrusu 4 tane daha geliyor da bundan başka, o işlerinden bir tanesinin ismi bu Kantis Lix olacak bu kahramanımızın ismi. Bu kahramanları da ilerleyen günlerdeki videomda inceleyeceğim. Şu an sadece füzyondaki efsanevi kahramanımızı inceliyoruz arkadaşlar. O yüzden devam edelim. Kantis Lix ile aynı takımda ise birlikte atak yaparlar. Kantis Lix birinci becerisi ile saldırır. Tabii şu an o kahramanın birinci becerisini bilmiyoruz. O yüzden burayı es geçiyoruz. Karşı saldırı veya diğer birlikte saldırılar esnasında Kantis Lix ile takım olunmaz diyor arkadaşlar. Yani burada diyor ki bir düşmana iki defa saldıracak. Oldukça güzel. %30 ihtimal ile İki tur boyunca %60'lık defans azaltma etkisi uygulayacak. Yani iki turluk bir düşmana %31 şansla defans azaltma. Yani pek arenada falan iyi olmayabilir aslında ama zindanlarda ve hani baş patronlarda bence çok işimize yarayacak ki Kantis Lix ile bu birlikte vuracaklar yani birinci becerileriyle. Oldukça güzel bir kahraman. Tabii karşı saldırılarda ve müttefik saldırılarında bu aktif olmayacak. Beraber vurmayacaklar. İkinci becerisine geçiyoruz. Bir düşmana saldırır, düşmanın defans arttırma, güçlendirme ve müttefik koruma avantajlarını yok sayar. Rastgele bir müttefiki %40 HP ve onun maksimum canının %20'sine eşit değerinde iki turluk kalkan avantajı ile canlandırır diyor arkadaşlar. İkinci becerisi oldukça güzel. Bu atak hedef düşmanı öldürürse kendisinin de maksimum canının %20'sine eşdeğer iki turluk kalkan avantajı alacak. Yani burada hem rakibe bir düşmana hasar veriyor hem de arkadaşlar ölmüş bir müttefikimizi %40 HP ile ve onun maksimum canının %20'sine eşdeğer bir kalkan ile bu kahraman tekrar canlandırıyor. Yani bu da kötü bir beceri değil, canlandırma yapan ve aynı zamanda canlandırdıktan sonra kalkan veren güzel bir kahraman ve rakibi de öldürdüğü zaman kendisine de iki turluk bir kalkan alıyor. Oldukça güzel. İkinci becerisi de kötü değil. O da güzel. Ve üçüncü becerisi. Yani benim de en çok hoşuma giden becerilerinden bir tanesi bu. Örtü veya mükemmel örtü avantajı olan hedeflerden tüm avantajları kaldırır. Örtü veya mükemmel örtü avantajı kaldırılan hedeflere %25'lik zayıflatma dezavantajı uygular ve tüm düşmanlara saldırır. %75 ihtimalle tüm düşmanlara bir turluk sersemletme uygular diyor arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum, arenada gördüğünüz ki bir tane örtü veren kahraman bir rakip var karşınızda ve arena takımınızda bu kahramanı koyduğunuzda örtü veren kahramanlar artık yani örtü aldıkları için pişman olacaklar bu üçüncü becerisini kullandığında. Hem örtüleri kaldıracak, hem zayıflatma verecek, hem tüm düşmanlara vuracak, öyle değil mi? Evet, tüm düşmanlara saldıracak ve %75 bir ihtimalle de bir turluk sersemletme verecek. Yani örtü veren bir rakibe daha ne yapabilir ki? Çok güzel bir kahraman ki üçüncü becerisi benim çok hoşuma gitti. Özellikle arenada filan çok işimize yarayacak. Örtü veren rakiplere karşı bu kahramanın üçüncü becerisinden çok ciddi anlamda faydalar, verimler alabileceğiz arkadaşlar. Ve pasifi de diyor ki bu şampiyon dönüş metresi herhangi bir müttefik her hasar aldığında %3'lük dolacak arkadaşlar. Oldukça güzel. Bu şampiyona saldırılan rakibin atağı bu şampiyonunkinden düşükse %25 daha az hasar alacak. Yani pasifi de bu kahramanı ilgilendiren ve bu kahramana faydalı olan bir özellik. Bu şampiyonun dönüş metresini herhangi bir müttefik her hasar aldığında %3 dolduracak. Kötü değil. %3'lük bir dolum bence gayet güzel arkadaşlar. Her kahraman hasar aldığında yapacak bunu ve aynı zamanda bu şampiyon saldırılan rakibin atağı bu şampiyonunkinden düşükse de %25 daha az hasar alacak, yani bu kahraman hasar alacak diyor. Eğer doğru çevrildiyse okuduğumuz kadarıyla bu şekilde, anladığımız kadarıyla kahraman güzel. Ve Kantislix'le sevgili olan bir kahraman. Yani bu kahramanlardan güzel verim almak için de bu iki kahramanı aynı takımda bulundurmak gerekiyor. Diğer efsanevi ve epik kahramanları da inceleyeceğiz arkadaşlar. Onları da inceleyeceğiz ama şu an sadece bu videomuzda füzyon kahramanı inceleyeceğiz. Ve birazcık da böyle sohbet edelim dedim hani füzyonlarla ilgili. O yüzden de diğer kahramanları ayrı bir video oluşturacağım. Yani bayağı bir kahraman gelecek. Bize söylediler 3 tane kahraman gelecek. Bir tanesi efsanevi, iki tanesi epik diye. Biz de ona göre yorum yapmıştık ve bayağı güzel kahramanlar geliyor oyuna. Cuma günü gelecek arkadaşlar. Yani 6 günümüz var. 6 günün sonunda güzel bir füzyon etkinliği başlayacak. Peki şöyle baktığımız zaman genel olarak füzyonda bu gelen kahramana füzyon yapmaya değecek mi? Arkadaşlar şunu kesinlikle başta belirtmek istiyorum. Yani füzyona gelen her efsanevi kahraman güzeldir. Kötü olsa bile hani becerilerinde falan pek hoşunuza gitmese bile o kahramanın becerilerini ilerleyen zamanlarda düzelteceklerdir. O yüzden elinizde fırsat var ise kaçırmamaya çalışın ki bu kahraman gerçekten de grup savaşlarında, gerçekten de arenada, gerçekten de zindanlarda filan iş yapabilecek bir kahraman. Kıyamet Kulesi'nde bile iş yaparsınız. Ve özellikle örtü rakiplerine karşı kullanabileceğiniz çok şahane bir kahraman arkadaşlar. Yani kahraman pasifinde kendisine güzellikler yapıyor. Birinci becerisinde sevgilisiyle birlikte saldırıyor. İkinci becerisinde işte bir düşmana saldırıp düşmanın defans arttırmasını, işte güçlendirmesini, müttefik korumasını falan yok sayması, bunlar güzel bir şey. Yani bu kahraman bana göre yüksek hasarlar vurabilen bir kahraman olacak. Yani vurdu mu da sağlam vuracak, yani öyle az muz da değil. Ve örtü veren rakiplere karşı da panzehir gibi kullanabileceğimiz güzel bir kahraman olacak. Ama beni tek üzen konu bu gelen füzyonların hepsi yeni kahramanlarla gelmesi. Bunu dile getirdim, söylediğim gibi hani eski kahramanlarımızı ne yapacağız diye ki onlar da zaten bir dünya açıklama yaptılar bu konu hakkında. Yani net olarak bir şey söylemiyorlar. O yüzden de ben de mahzenimi devamlı olarak boşaltıp dolduruyorum. Yani artık öyle eskisi kadar her çeşit kahramandan tutmuyorum ama yine de ne olur ne olmaz diye. Bunların işine hiç belli olmuyor. Bir anda bir etkinlik çıkartıyorlar. Bir anda bir füzyon çıkarttılar. Sonra hepsini yemleriz, üzülürüz. Çünkü hani çıkartabiliriz de demiyorlar, çıkartmayız da demiyorlar eski kahramanları. O yüzden şu an için herhangi bir şey demiyorlar. Biz de ona göre kendimizi ayarlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu hesap da uzman kardeşimizin hesabı. Kendisi takipçi hesabı inceleme videosunu hazırlıyordum. Kendisini ölümsüz takım yapmaya çalışıyorum arkadaşlar da. Bunu bir insan yiyen kullanarak yapmaya çalışıyorum. Acı sorumlusu yok elinde, bir insan yiyenle yapacağım. Ama istediğim kahramanlar olmadığı için yapamıyorum maalesef. Kıyamet Rahibi ve insan yiyenden yapmaya çalışıyorum. Ama Kıyamet Rahibi istediğim oranda iyileştirme yapmadığı için ölümsüz takımı şu an için olmayabilir bir insan yenile. Ve bu bir insan yenile ölümsüz takımı yakın zamanda videosunu göreceksiniz kanalımda arkadaşlar. Onu şu an kafaya koydum, yani yapacağım. Ne olursa olsun kendi hesabımda insan yen olmuş olsaydı şimdiye çoktan yapmıştım da. Yani takipçi hesaplarında işte özel üyelerimizin arasındaki takipçi hesabını kazanan arkadaşlar hesabı inceledim arkadaşlar arasında. Bunun hesaplarında bu ölümsüzü yapmaya çalışacağım ki yapacağımı da inanıyorum ki nasıl ki Sir Nicholas'ta yaptıysam bunda da yapacağım arkadaşlar. Onun videosunu ayrı paylaşacağım tabii ki. Şu an önden bilgi vermek istedim ben de sizlere. O yüzden elinizde bir tane insan yem var ise hiç üzülmeyin. Çünkü yakın zamanda artık bir insan yenle de ölümsüz takım yapabileceğiz arkadaşlar. Evet, umarım güzel bir video olmuştur. Bu gelecek olan füzyonda ben uğraşır mıyım? Yani vaktim olsa uğraşırım açıkçası. Çünkü videolardan ve takipçi hesabı incelemekten pek vakit bulamıyorum. Hatta sosyal hayatımda dahi vakit bulamıyorum bu oyun ve bu videolar ve bu takipçi hesabı inceleme videoları için. O yüzden bilmiyorum yani. Eğer vaktim olursa dediğim gibi kesinlikle bu füzyonda bu kahramanı kaçırmamaya çalışırım. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.